Hayat Vakfı Konya Şubesi tarafından hekimlik, gönüllülük ve akademisyenlik çalışmalarının bir arada değerlendirildiği seminer gerçekleştirildi. Programın bu haftaki konuğu İstanbul Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi Tıp Fakültesi Tıp Tarihi ve Etik Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Profesör Doktor İhsan Karaman olurken, etkinliğe eski Konya İl Sağlık Müdürü Profesör Doktor Mehmet Koç, akademisyenler ve sağlık üzerine eğitim gören öğrenciler de katıldı.
Bizim anlayışımıza, medeniyetimizin altını çizdiği e, hasletlere çok uygun şeyler.
Karaman, programa katılan öğrencilere seslenerek, diğer birçok meslekten belki farklı olarak hem maddi hem manevi kazanç sahibiyiz. Ayet-i kerimede de dediği gibi, bir insana hayat veriyorsan bütün insanlığa hayat vermiş gibi olursun. O zaman hem dünyasını hem de ahiretini bu meslekten dolayı kazanabilirsin diyorum ifadelerini kullandı. Ayrıca akademisyen olmak isteyenlere de öğrenciyken mümkün olduğu kadar vakitlerini tasarruflu kullanmalarını önerdi.
Hayat, o hayata nasıl baktığımız ve o hayatı nasıl yaşadığımızla kısalır ya da uzar.